BI Talent olarak Dynamics ürünleri içerisinde bulunan Axapta, CRM, Navision için özel iş zekası çözümleri hizmetleri veriyoruz. Bunların başında çoğunlukla Axapta'nın iş zekası portallerinin içerisindeki hazır OLAP küplerinin kurgulanması, müşteriye ait portallerin tasarımını yapılması için destek veriyoruz. Bunların yeterli olmadığı durumlarda müşteri için özel ekstra Microsoft iş zekası araçlarını kullanarak işte Power View, In-Memory Tabular modeller, SharePoint portal üzerinde ekstra custom çözümler hizmeti veriyoruz. Müşteriye bunların yeterli olmadığı durumlarda ise bizim kendi distribütörlüğünü bulunduğumuz ve yaklaşık 4 yıldır en iyi iş zekası ürünü olarak seçilen ZapBI ürünün konusunda danışmanlık veriyoruz. Şu anda aktif olarak 4 farklı firmada implementasyonu yapılmış ve bizzat kullanılan bu ürünün en güzel özelliği tamamen Dynamics ürünlerinin tümüne entegre olup özellikle Axapta, Navision ve CRM ürünlerinin tamamına entegre olarak çalışan bir BI platformu oluşturması. Tümüyle son kullanıcının kendi istediği raporlarını kendini tasarlayabileceği bir yapı olarak sunuluyor. Artı hiçbir şekilde bir danışmanlık, bir ekstra bir customizasyon gerektirmeden sizin yapmış olacağınız tüm customizasyonu okuyup buna göre kendisi OLAP küplerini tasarlayıp kendi içerisinde bulunan yaklaşık 200'e yakın karne, dashboard, KPI ile birlikte kullanabilmenizi sağlıyoruz. Tabii beraberinde mobil tarafını da destekliyor. Özellikle mobil iş zekası tarafında bu distribütörlüğünü yapmış olduğumuz DataZen adlı ayrı bir ürünümüz de bulunmakta. Bu ürünler sayesinde istediğiniz her türlü ortamdan, herhangi bir cihaz üzerinden özellikle, bu Android tabanlı olabilir, iOS tabanlı olabilir, Windows tabanlı olabilir. Bu ürünlerin tamamı üzerinden erişebileceğiniz bir mobil iş zekası platformu sunuyoruz.